Kur'an-ı Kerim'de bize bildirilen e, manalardan birisi halk-ı cedid manasıdır. Halk-ı cedid yeniden yaratmak demek. İlgili bir Kur'an ayetinde Allahu Teala şöyle buyuruyor. Efe'ayine bil halqil evvel. İlk yaratılış bizi yordu mu ki? Belhum fi lebsin min halqin cedid. Onlar yeni bir yaratılıştan şüphe içindeler. Burada iki türlü yaratılışa dikkat çekildi. Bunlardan birisi halk-ı evvel, ilk yaratılış. İlk yaratılış yoktan yaratmaktır. Allahu Teala yoktan yaratmıştır. Hadisi şerifte bu şöyle ifade edilmiş. Kân Allah ve lem yekun ma'hu şey. Allah var, başka hiçbir şey yoktu. Bir zamanlar biz yoktuk. Daha geriye gittiğimizde dünya yoktu. Ve öyle bir geriye gidelim ki artık alem yok, hiçbir şey yok. O zaman ilgili hadisin manası karşımıza çıkıyor. Allah var, başka hiçbir şey yok. Ve Allah yarattı. Bu yaratma yoktan yaratmadır. Evvelinde bir şey yok ki ondan yaratılmış olsun. Buna halk-ı evvel deniliyor. Allah alemi yoktan yarattı, dünyayı yarattı, dünya içinde diğer varlıkları ve bu arada biz insanı yarattı. Bu halk-ı evvel. Ama neticede biz ölüyoruz. Diğer canlılar ölüyor. Gün gelip dünya ölecek. Gün gelip alem vefat edecek. Ve külü nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacak. Allahu Teala mükerrer bir şekilde halk-ı cedide dikkat çekiyor. Allah yeniden yaratacak. Dünyayı yaratan ahireti getirecek. İnsana bu dünyada bu hayatı veren diğer alemde ona yeni bir hayat verecek. Ve birinci yaratılış ikinci yaratılışa delil olarak kullanılıyor. Yani birinciyi yaratan elbette yeniden yaratmaktan aciz değildir. Bu manalarla beraber Muhyiddin İbn Arabi gibi bazı zatlar halk-ı cedidi şöyle de anlamışlar ve demişler ki Allah her an yaratır. Bunu günümüzde anlaşılabilecek şekilde şöyle ifade edebiliriz. Mesela biz ışıkta bir süreklilik görüyoruz. Kesinti görülmüyor. Halbuki bu bir algı yanılması. Işıkta dalga dalga gelmek var. Biz aralarını göremediğimizden devamlı olarak görüyoruz. Buna benzetmişler. Allah her an yaratıyor. Her an bir alemi adeta yokluğa gönderiyor. Ardından yeniden yaratıyor. Ama biz bunun farkında değiliz. Tabii bu yorum, yoruma açık bir şey. İsteyen bu zaviyeden de bakabilir. Ama Kur'an'ın anlatımında en azından öldükten sonraki dirilme bize böyle anlatılmış. Allah ilk yaratılışı yaptı. Yeniden yaratmaktan da aciz değildir.
Bu arada bu meyanda şunu da hatırlayabiliriz. La tekrara fit tecelli denilmiş. Tecellide tekrar yok. Yani Allah bir yarattığını aynı ile yaratmıyor. Şu an yedi milyardan fazla insan var. Bunların hiçbiri diğerinin aynı değil. Ve diyelim şu an bir yerde güneş batıyor. Mutlaka her an bir yerlerde güneş batar. Hiçbir güneş batış manzarası bir başka yerdekinin aynısı değildir. İşte tasavvuf ehli bunu la tekrara fit tecelli diye ifade etmiş. Tecellide tekrar yok. Allah'ın öyle sonsuz bir ilmi var ki bir yarattığını aynıyla tekrar yaratmıyor. Buradan sonsuz bir ilim kendini gösterir. Biz insan suretleri yapmaya çalışsak belli bir rakamdan sonra hep birbirine benzemeye başlar. Ama Allah hiçbir insanı diğeriyle aynı yapmamakta. Hiçbir kar tanesi diğeriyle aynı değil. Hiçbir parmak izi diğeriyle aynı değil. Bu bize sonsuz bir ilim ve sonsuz bir kudreti açık bir şekilde göstermekte.